Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an'ın sıralama olarak 105. sırasında yer alan Fil Suresi 5 ayettir. Mekke'de nazil olmuştur. Anahtar kelimeler: Kabe'nin korunması, Allah'ın tuzakları bozması, kuş sürüleri ve Allah'ın azabı. Kabe'yi yıkmak isteyen fil ordusunun akıbeti. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle görmedin mi Rabbin fil ordusunu ne hale getirdi? Onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? Rabbin onların üzerine kuş sürüleri gönderdi. Kuşlar onların üzerlerine topraktan sert taşlar atıyordu. Sonunda Rabbin onları ezilmiş, yenilmiş bir ekine çevirdi. Açıklama bölümü: Yemen hükümdarı Ebrehe, Kabe'yi yıkmak için fillerle Mekke'ye kadar gelmişti. Amacı Kabe'yi yıkmaktı. O bir plan kurdu, Allah da bir plan kurdu. Allah onun planını onun başına geçirdi. Onu ve ordusunu yere serilmiş, çiğnenmiş, ezilmiş ve yenilmiş bir ekine çevirdi. İkincisi, Kabe Allah'ın koruması altındadır. Allah-u Teala Mekkelilere Kabe'yi korumakla lütufta bulundu. Onları düşmanlarından kuş sürüleriyle korudu. Küçücük kuşlar tonlarca ağırlığa sahip fil ordusunu mağlup etti. Göklerin ve yerin orduları Allah'ın emrindedir. Karıncalar onun ordusudur. Kuşlar onun ordusu, çekirgeler, bulutlar, yağmur, su, sel, gözle görülen ve görülmeyen tüm varlıklar onun ordusudur. 106. suremiz Kureyş suresi 4 ayettir. Mekke'de nazil olmuştur. Anahtar kelimeler: Kureyş, Allah'ın takdiri, nimet ve şükür. İki büyük nimet, açlıktan ve korkudan emin olmak. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Allah'ın fil ordusunu helak etmesi Kureyş'e kolaylık sağlaması içindi. Onların kış ve yaz yolculuğunu güvenli bir şekilde yapmaları içindi. Onlar da buna karşılık bu evin Rabbine ibadet etsinler. Çünkü Rableri onları açlıktan kurtarıp doyurdu ve onları korkudan emin kıldı. Açıklama bölümü: Kureyş suresi mana itibariyle bir önceki sure olan Fil suresinin devamı niteliğindedir. Allah-u Teala'nın Ebrehe'nin ordusunu helak etmesi Kureyş'e olan bir ikramıdır. Zira onlar büyük bir yıkımdan, savaştan, kargaşadan ve talan edilmekten kurtuldular. İkincisi, Fil hadisesinden sonra Kureyş'e ait kervanlar kış mevsiminde ticaret amacıyla Yemen'e güvenli bir şekilde gidebildi. Daha önce Yemen onlar için güvenli bir güzergah değildi. Zira kervanların yağmalanmalarından korkuyorlardı. Fil hadisesinden sonra Kureyş kervanları bir nevi dokunulmaz oldu. Kabileler ve ülkeler onlara imtiyazlar tanıdılar. Bu da Mekke'nin ticaret hacmini ve gücünü arttırdı. Üçüncüsü, Açlıktan ve korkudan emin olmak büyük bir nimettir. Çünkü bütün nimetler bu iki nimetle anlam kazanıyor. Açlığın, kıtlığın, savaşın ve korkunun hakim olduğu bir yerde diğer nimetlerin de bir anlamı yoktur. 107. suremiz Maun suresi 7 ayettir, Mekke'de nazil olmuştur. Anahtar kelimeler hesap günü, yetimlerin ve yoksulların hakkı, namazı bilinçli kılma, ibadetlerde riyadan uzak durma ve yardımı esirgemenin kınanması. Yetimlere ve yoksullara yardım etmenin önemi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Dini yalanlayan kişiyi gördün mü? O kişi hakkını isteyen yetimi itip kakıyor ve yoksulları doyurmaya teşvik etmiyor. Açıklama bölümü: dini yalanlayan kişi yeniden dirilişi, hesaba çekilmeyi ve kul hakkından dolayı sorguya çekilmeyi de yalanlamış oluyor. Bunlara inanmayan birinin kul hakkına dikkat etmemesi ve bencilce bir hayat sürmesi de kaçınılmazdır. İslam sosyal adalet dinidir. İhtiyaçlarını temin edemeyen kişiler maddi durumu iyi olan kişilerin sorumluluğu altındadır. Zekat bu amaçla farz kılınmış ve infak bu amaçla tavsiye edilmiştir. Bilinçsizce kılınan namaz, namaz değildir. Namaz kılanlara yazıklar olsun. Onlar namazlarından gafil olan kimselerdir. Onlar ibadetlerinde gösteriş yaparlar ve en küçük hayra bile engel olurlar. Açıklama bölümü: namaz sadece kul ile Allah arasında olan bir ibadet değildir. Namazın sosyal hayata bakan bir yönü de vardır. Namaz kötülüklerden, küçük ve büyük günahlardan uzaklaştırmalı. Namaz kılan kişinin ahlakı da edebi de güzel olmalıdır. İkincisi, riya yani gösteriş amacıyla yapılan ibadetler Allah katında makbul değildir. 108. suremiz Kevser suresi 3 ayettir, Mekke'de nazil olmuştur. Anahtar kelimeler Kevser, Allah için ibadet, Resulullah'a karşı nezaketsizliğin cezası, Resulullah Aleyhisselam'a düşmanlık eden kişi her hayırdan mahrumdur. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle ey Muhammed, hiç şüphesiz ki biz sana Kevser'i verdik. Öyleyse namazını yalnızca Rabbin için kıl ve keseceğin hayvanı yalnızca onun için kes. Hiç şüphesiz ki sana buğz eden kişi sonu kesik olandır. Açıklama bölümü: Kevser hakkında birçok görüş vardır. Kevser'in Kur'an, İslam, cennette bir nehir, Havz-ı Kevser, bol hayır, Resulullah Aleyhisselam ümmetinin çokluğu ve şanının yüceliği olduğu rivayet edilmiştir. İkincisi, tüm ibadetlerde esas olan Allah için yapılması. Maun suresinde ibadetlerini gösteriş için yapanların durumundan bahsedildi. Bu surede ise ibadetin yalnızca Allah için yapılması emredildi. Üçüncüsü, Resulullah Aleyhisselam'a düşmanlık eden, ona dil uzatan ve ona gereken saygıyı göstermeyen kişiler her türlü hayırdan, bereketten ve rahmetten mahrum kalacaklar.
109. suremiz Kafirun suresi 6 ayettir, Mekke'de nazil olmuştur. Anahtar kelimeler tevhid, dik duruş, kafirlerden uzak durma ve İslam'la yetinme. Kafirlere ihtar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Ey kafirler! Ben sizin ibadet ettiğinize ibadet etmem. Siz de benim ibadet ettiğime ibadet edecek değilsiniz. Ben sizin ibadet ettiğinize ibadet edecek değilim. Siz de benim ibadet ettiğime ibadet edecek değilsiniz. Sizin dininiz size, sizin benim dinim de benim olsun. Açıklama bölümü: İslam dini tek hak dindir. İslam inanç sistemiyle, ibadetleriyle, hukukuyla, ahlak ve ilkeleriyle, emirleri, yasakları ve tavsiyeleriyle eşsizdir. İslam noksansız bir dindir. İslam dininin başka dinlerden desteğe, ilaveye ve katkıya ihtiyacı yoktur. 110. suremiz Nasr suresi 3 ayettir. Mekke'de nazil olmuştur. Anahtar kelimeler: Allah'ın yardımı, insanların Allah'ın dinine akın akın girmeleri, tesbih ve hamd. Başarı ve zafer Allah'tandır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Allah'ın yardımı ve fetih geldiğinde ve insanların Allah'ın dinine gruplar halinde girdiğini gördüğünde Rabbini hamd ederek tesbih et ve ondan bağışlanma dile. Hiç şüphesiz ki o tevbeleri çokça kabul edendir. 111. suremiz Tebbet suresi 5 ayettir, Mekke'de nazil olmuştur. Anahtar kelimeler: Ebu Leheb, zalimlerin işbirlikçilerine ve verilecek ceza ahirette mal ve evlatların fayda vermemesi. Zalimler ve işbirlikçileri birlikte ceza görecektir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Ebu Leheb'in iki eli kurusun, nitekim kurudu da ona malı da kazandığı da fayda vermedi. O alevli bir ateşe girecektir. Karısı da odun taşıyarak boynunda hurma lifinden örülmüş bir iple. Açıklama bölümü: Ebu Leheb Efendimiz Aleyhisselam'ın amcasıydı. O iman etmediği ve Resulullah Aleyhisselam'ın düşmanlık ettiği için cehenneme girecektir. Allah-u Teala onun iman etmeyeceğini önceden bildiğinden onun hakkındaki hükmünü önceden bildirdi. Bu Kur'an'ın bir mucizesidir. Zira Ebu Leheb göstermelik bir şekilde iman edecek olsaydı bu ayetlerle ilgili birçok şüphe oluşacaktı. Ancak her şeyi bilen Allah göstermelik bir şekilde dahi olsa onun iman etmeyeceğini biliyordu. İkincisi, Ebu Leheb'in karısı kocasına yardım ve yataklıktan dolayı cehenneme girecektir. Bu kadın Resulullah Aleyhisselam'ın ve ashabının ayağına diken bassın diye çalı çırpı ve diken toplar, sonra da onların geçeceği yola bırakırdı. Yeter ki Resulullah Aleyhisselam ve ashabı incinsin, müminlerin ayağına diken bassın ve elbiseler yırtılsın. Bu zalim kadının elinden ancak bu kadar zulüm geliyordu. Onu da ihmal etmiyordu. Fakat onun yaptığı yanına kar kalmadı. Cehennemde yine çalı çırpı diken ve odun toplayacak ama bu sefer kendisini yakmak için. Resulullah Aleyhisselam'a zarar vermek, eziyet etmek ve onu üzmek isteyen herkesin sonu buna benzer bir şekilde son olacaktır.
112. suremiz İhlas Suresi 4 ayettir, Mekke'de nazil olmuştur. Anahtar kelimeler tevhid, İhlas, Allah'ın her türlü noksanlıktan tenzih edilmesi. Allahu Teala tüm noksan sıfatlardan münezzehtir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle de ki Allah tektir, Allah samettir. O hiç kimsenin babası değildir ve hiç kimseden de doğmadı. Hiç kimse ona denk değildir. Açıklama bölümü: Allah tek ilahtır, tek yaratıcıdır ve tek mabuttur. Onun eşi, benzeri, dengi, ortağı, oğlu ve kızı yoktur. Allah samettir, hiç kimseye muhtaç değildir, her şey ona muhtaçtır. 113. suremiz Felak suresi 5 ayettir, Medine'de nazil olmuştur. Anahtar kelimeler şerden, kötülükten, sihirden, üfürükçülerden ve hasetçilerden Allah'a sığınma. Tüm varlıkların şerrinden Allah'a sığınırız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. De ki bütün mahlukatın Rabbine sığınırım. Yarattığı her şeyin şerrinden, karardığı zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfürenlerin şerrinden, bir de haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden. Açıklama bölümü: Felak, mahlukat, varlık, yarmak, çatlamak, çatlatmak, yarıp çıkarmak ve karanlığı yarıp ortaya çıkan <clears throat> sabah anlamına gelmektedir. Her varlığın hem hayrı hem de şerri vardır. Tüm varlıkların şerrinden Allah'a sığınırız. Gece ve gündüz vakti ortaya çıkan şerlerden, üfürükçülerin, sihirbazların, şarlatanların ve insanları etkileri altına alanların şerrinden Allah'a sığınırız. 114. suremiz Nas suresi 6 ayettir, Medine'de nazil olmuştur. Anahtar kelimeler sinsice ve hileli yollarla vesvese veren cinlerin ve insanların şerrinden Allah'a sığınma. İnsi ve cinni şeytanların şerrinden Allah'a sığınırız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. De ki insanların Rabbine, insanların yöneticisine ve insanların ilahına sığınırım. Sürekli gidip gelen vesvesecinin şerrinden. Zira o insanların kalbine vesvese verir. Onların bazısı cinlerden, bazısı ise insanlardandır. Açıklama bölümü 4. ayette geçen hannas kelimesi pes etmeyen, sürekli gidip gelen, sinsice hareket eden demektir. Bu kötülük yapmaktan geri durmayan, pes etmeyen, kötülük yapacak bir yol arayan ve her türlü yolu kullanan kimseler için kullanılan bir sıfattır. Vesvese kalbe atılan zehirli bir virüstür. Bazen küçük bir şüpheyle başlar, cinayetle son bulur. Bazen bir zanla başlar, bir yuvanın dağılmasına neden olur. Vesveseyi veren, fısıldayan ve insanları şüpheye düşüren her türlü insi ve cinni şeytanın şerrinden Allah'a sığınırız. Fatiha suresinin mealini verip bitirelim inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Fatiha suresi Kur'an sıralama olarak birinci sırasında yer alıyor. 7 ayettir. Mekke'de nazil olmuştur. Anahtar kelimeler Allah'a hamd, dua ve hidayet talebi, tüm övgüler Allah'a aittir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. O Rahmandır, Rahim'dir. Hesap verme gününün sahibidir. Ey Rabbimiz! Yalnızca sana ibadet ediyor ve yalnızca senden yardım istiyoruz. Bize dosdoğru yolu göster. Gazabına uğramışların ve doğru, doğru yoldan sapanların yolunu değil, kendilerine nimet verdiklerinin yolunu göster. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.